Yanında çalıştığın o avukat yok mu? O adam çok tehlikeli, çok çok. Hemen onun yanından ayrıl, uzaklaş, işi mişi bırak.
Anlamadım şimdi. Açıkça anlat doktor.
Ya adam terör örgütünün lideri. Herifi yakalamak için biz şu anda operasyondayız, operasyonda. Dediğimi yapsana, işi gücü bırak. İşi gücü bırak diyorum bak, sonra senin de başın ağrır ha.
Avukat Suriye'ye gitmişti.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya tamam biz de oradayız işte kız. Biz de Suriye'deyiz işte kız.
Hemen işi bırakıyorum doktor. Sağ ol.
Efendim.
Baba, oraya operasyon yapıyorlar. Hemen orayı boşaltın.
Türk Özel Kuvvetleri otel operasyon yapıyor. Alarm verin. Hadi.